Bu daha basit. Bitti. Abi buna çok dikkat etmen gereken hususlardan bir tanesi. Bunun da arkası uzun. Malum pandemi sürecindeyiz biliyorsun.
Hı hı.
Bu maskeyi çıkartıp takarken çok dikkat ediyoruz, tamam mı? Yavaş yavaş çekiyorum. Bitti. Sadece topuğunu takacağım. Söylemek istediğim bir şey var mı?
Hı hı.
Acı oranı nasıl? Senden sonra yaptırmak isteyenlere söylemek istediğin?
Yok gibi. Yani pek acımıyor.
Yani isteyenin dayanabileceği bir şey bence.
Kork korktuğum gibi bir şey değilmiş.
Tamamdır. Şimdi şeyleri temizle. Mürekkeplerini temizle.
Hı hı.
Ya bu mürekkep çok güzel. Ee, ameliyathanelerde kullanılan kalemlerden bunlar. Bitkisel kalem diyoruz biz bunlara.
Hı hı.
Çıkması çok zor ama hiçbir şekilde yaraya zarar vermiyor. Daha eskiden tabii ki şeyler kullanıyorduk. Başka markanın kalemlerini kullanıyorduk.
Hı hı.
Onların içerisinde kimyasal olduğu için çabuk siliniyor. Ama yaraya verdiği zarar da cabası. Bu mavilik duş aldıktan sonra yavaş yavaş kaybolacaktır, tamam mı?
Ha, yirmi dört saat duşa girmiyorum.
Ha, yirmi dört saat duşa girmiyorsun. Ee, şimdi zaten e, broşür verecek sana. Ee, neye dikkat edeceksin, ne yapacaksın.
Hı hı.
Demek istediğim şu bak.
Anladım.
Şu maskeyi çıkartırken çok çok dikkat etmen gerekiyor. Sen hatta bu tarafına yatma bir müddet.
Ee, peki o biraz aşağı ittirsem?
Bu da bana doğru mu?
Hı hı.
Bir sakıncası olmaz yani, böyle durur bu sefer de.
Ha, o zaman geri alayım. <laughs>
Bir müddet idare edeceksin. Yani çıkartırken de kendi başına uğraşma.
Hı hı.
Çünkü sen ne kadar ellersen o kadar çok enfeksiyona sebep olur. Gel biz yardımcı olalım.
Peki bakımı nasıl olacak? Burada mı yoksa?
Şimdi burada hepsi yazıyor, ben sana kısaca da anlatayım. yirmi dört saat duş almıyorsun.
Hı hı.
Sabah akşam antiseptik ile temizliyorsun. Yara temizleyici solüsyon. Kulak çubuğunu alıyorsun. Diplerini güzelce temizliyorsun. Temizledikten sonra kulak çubuğunun öteki tarafıyla da kuruluyorsun. Islak olarak bırakmıyorsun. Su demek bakteri demektir. Bunu hiçbir zaman unutma.
Hı hı.
Ha, ne olabilir? Ee, kızarma olabilir, şişme olabilir. O zaman da antibiyotikli kreme başlayacağız. Burada da zaten e, önüne çıkacak. Ne zaman ki şöyle baktım bu kulak burası kıpkırmızı olmaya başladı, zonklamaya başladı. O zaman antibiyotikli krem başlama zamanı gelmiştir demek oluyor bu. Bunu da üç gün boyunca kullanacaksın. üç gün içerisinde zaten baktın ilerleme devam ediyor. Ha, vücudun kabul etmediği anlamına geliyor ve çıkartmamız gerekiyor. Sonuçta riske girmemek gerekiyor.
Hı hı.
Anladım.
Bunları da dikkatlice oku. Kafana takılan aşağıda önerecekler zaten sana antiseptik ister misin diye.
Alacağım şeyler burada yazıyor herhalde. Hı.
Ee, kafana takılan herhangi bir şeyde yedi yirmi dört Instagram'dan veya numaradan ulaşabilirsin.
Peki dövme için kiminle konuş?
Müsait oldukça cevap veriyorum. Cemil Bey o konuda sana yardımcı olacak.